Geldiğin zaman öyle bir olsun ki, geceyle gündüzün denk, binalardan geçilmiyor. Zaman insanların birbirini boğazladığı, Ademlerin birbirine ölüm dilediği vakitte gel. Cariyelerin efendilerini doğurduğu, her yer zina havası, babasız çocukların çoğaldığı, Hicaz'da bir ateşin yandığı zamanda gel. Zaman öyle olsun ki Fırat'ta suların bittiği, altınların ortaya çıktığı zamanda depremlerle, bir cehalet güruhun içinde cinayetlerle gel. Fitnelerin fesatlık zamanı, bir büyük harp başladığında, Kitab-ı Mukaddes ile Kuran'ın savaşında, Muhammed ile Musa çocuklarının kan zamanında gel. Kadınların çoğaldığında yalnız sen kahta asası ile yol göster. Bütün Deccal yönlerinden sıyrıl, duhan ol. Dabbetü'l-arz'dan sıyrıl, güneş gibi batıda doğ gel. Ye'cûc ve Me'cûc karşısında İsa gibi, Yemen'de bir ateş gibi, öyle bir gel ki sevmeye zaman kalmasın.